Evet dostlar, merhabalar. Bakalım sizler soru sormuşsunuz. Biz hep size soruyorduk. Siz de bize sormuşsunuz. Bakalım ne çıkacak. Haydi bismillah diyelim. Zor olmasın. Merhaba hocam, idare hakimde rotasyon var mı? Evliyim, eş durumdan faydalanabilir miyim? Evet, şimdi bu bizim aslında çok bildiğimiz şey değil ama şöyle bir durum var. Burada hakimliklerde eşle kendi arasındaki e, statü mü diyelim, ne diyelim, oradaki farka göre bakıyorlar. Eğer bizim rütbemiz daha yüksekte olduysa, ki öyle oluyor zaten hakimlerde, o zaman eşin senin yanına geliyor. Ya bizim bildiğimiz, hani bu bizi biraz aşıyor gerçekten de, bizim bildiğimiz kadarıyla normalde hakimlik daha üst bir rütbe olduğu için o zaman ne yapıyoruz biz? Hakimler de görev yapıyorsa eşi de oradan alıyorlar. Memursa tabii ki eş. E, zaten özel sektörse bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yok zaten. O zaman mecburen zaten tutup eşin yanına gidemezsin. E, hakimliği kim nerede yapıyor ve onun rütbesi daha yüksek olduğu için de sen olduğun yerde kalıyorsun. Eşin senin yanına geliyor. Ama ikisi de hakimdir o zaman. O zaman da tabii ki dediğimiz gibi o kişinin olduğu yere veriyorlar. Tamam canlar. Bu dediğimiz gibi hani bizim çok böyle bildiğimiz ettiğimiz şeyler değil ama bildiğimiz kadarıyla bu. Necip hocama soracağım örneklerde devamlı kullandığı Berkay kim? Evet. Ya bana bu soruyu soruyorlar. Bir gün bir yerde ders anlatırken bir tane bizim değerli bir hocamız vardı. İsmi Berkay, çok da sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Oradan öyle kalmıştı. Ondan sonra da Berkay, Berkay, Berkay dedik. Bir de B harfli, M harfli diye. Yoksa öyle özel bir durumumuz yok hakikaten. Yani Ahmet'le Berkay normal iki tane aslında bağımsız kişi, sadece A B olduğu için. Dediğim gibi değerli bir hoca kardeşimiz vardı. Ee, çok da sevdiğim biriydi. Onun ismiyle öyle bir başladık. Öyle de devam ettik. Yani ayrı özel bir durumu yok. Hadi o zaman bir tane daha çekelim ve bakalım ne çıkacak. Sorudan çok iyi ki varsınız. Canım benim, çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Bizleri e, onurlandırıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz hakikaten. Umarım bu süreçte ufacık da olsa bir katkımız olmuşsa ne mutlu bize. Es, kazanamazsam Allah korusun ama Necip Hoca'dan ders alacağım için diye mutlu olurum. Canım benim, çok teşekkür ederim. İnşallah e, mülakatları da geçersin. Sınavda geçip mülakatlarda geçersin. Bir daha benden ders mers almazsın. Çok teşekkür ederim. Çok incesin hakikaten. Allah razı olsun. Ama dediğim gibi e, inşallah geçeceğine de inanıyorum zaten. Necip Hoca kral var ya kral. Sorum yok. Ellerinden öpüyorum. Ben de senin gözlerinden öpüyorum. Canım benim, çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Allah razı olsun. Hocam hakimlik sınavı hazırlıkta hangi kaynaklar kullanmanızı önerirsiniz? Valla e, diğer dersler için bir şey söyleyemem. Evet, bitmiş öncelikle. E, diğer dersler için bir şey söyleyemem. Ama ben kendi dersim için şunu net bir ifadeyle söylüyorum. Çok abartmayacaksınız. Öncelikle zaten kardeşim adamlar geliyor kanunu soruyorlar zaten bize. İşte altı bin S L M K'ya göre bilmem neyle ilgili işte doğrudur yanlıştır bilmem ne ifadelerini kullanıyorlar. Benim sadece söyleyeceğim şu. Bir, altı bin sayılı kanun ki bizim notumuz zaten fasikül direkt kanun, başka bir şeye gerek yok not anlamında. İki, çıkmış sorular kitabı müessir bizim için yeterlidir.
İki, üçüncü olarak da bizim vermiş olduğumuz yine çözümlü soru bankası. Bitti. Allah bereket versin. Başka hiçbir şeye gerek yok. Onun dışında ben bir daha para verip de yani kaynak almanızı önermem. Çünkü burada şöyle ve bu dersin artısı şu, direkt dört yüz elli tane madde var. dört yüz elli tane madde ile ilgili zaten sorular var. E zaten bu dört yüz elli maddenin e, işte yarısı mesela önemli madde diyelim. E bununla ilgili de çıkmış sorular var. Efendim söyleyeyim, bizim o e, kitabımızda hazırlamış olduğumuz sorular var. Fazlasıyla yeter. Yani onun dışında ben kaynak önermem. Bir, kendi notumuz. İki, işte çıkmış sorular kitabı müessir olabilir. Efendim söyleyeyim, üçüncü olarak da efendim söyleyeyim yine bizim Hakimlik Akademisi'nin soru bankası fazlasıyla yeterlidir. Bence başka kitaba da gerek yok. Bizler sizlerden gelen bu düşünceleri, görüşleri aldıktan sonra daha da e, işimize asılıyoruz. E, bu süreçte dediğimiz gibi ufacık da olmuşsa, bir katkımız varsa ne mutlu bize diyoruz güzel arkadaşlar. Şimdiden sonsuz başarılar diliyorum. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Hepinizin gözlerinden öpüyorum güzel kardeşlerim. Saygılar, sevgiler, görüşmek ümidiyle.